Bir Mucit kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar, bugün bir kutu açılımıyla karşınızdayız. İşlerimizi görecek olan bir jeneratör almak istedik. Jeneratörümüzün markası bu. Özelliği ise şurada gösterebilirim. Bakın. GBG 50İ ve E. Açıklaması da şu. Gördüğünüz gibi inverter jeneratör. Yani evirici özelliği olan düşük bir voltajdan 220'ye çıkartan özelliği var. Ve bir de kalem hediye edilmiş bize. Gördüğünüz gibi şurada. Ayrıyetten teşekkür ediyoruz. Uyarılar var. Hemen uyarılara bakıyoruz ve hemen cihazımızı açmaya başlıyoruz. Arkadaşlar, tabii ki hediye hoşumuza gitti. Hediyemizde küçük bir terazi özelliği var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve şurada da 10 santime kadar düşünülmüş cetvel özelliği var. Bunun için de ayrıyetten teşekkür ediyoruz. Kutu açılımına başlayalım. Evet arkadaşlar, kullanım kılavuzu da çıkıyor. Onu inceleyeceğiz. Şimdi yavaştan açalım. Evet. Bu şekilde bir bağlantı kabloları gelmiş.
Anahtarı da arkadaşlar bu şekilde içinde mevcut. Diğer parçalar da var. Evet arkadaşlar, jeneratörümüzün hemen boşluk kısımlarından taşıma kolları, alt ayaklar, tekerler ve yağ koymak için hunisi çıktı. Diğer malzemeyi de zaten söylemiştik. Yedek kablolar için ve buji için anahtarı. Evet. Arkadaşlar eğer tekerlekli kullanmak istiyorsanız tabii ki tekerleri takabiliyoruz. Ama tekerlekli kullanmak istemezseniz de burada pakozlarını düşünmüşler. Şimdi onları yavaştan yerleştirelim. Tekerlerini takıyoruz arkadaşlar. Şöyle şuradan geçirtiyorum. Şöyle iki tane pim var. Onları kullanıyoruz. Bir adet pim dışa, bir adet pim de şu içe. Onu da bu şekilde hemen şuradan göstermeye çalışalım. Şuraya dibine kadar yerleştiriyoruz. Daha sonra da karşı tarafından elimizle sıkıyoruz. Yani çıkamayacak şekilde. Evet. Oluyor. Çıkamayacak şekilde. Arkadaşlar kapağı var. Onu da hemen buraya kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle aldık. Bir geçme usulü var. Geçirdik. Çok güzel. Sapını takıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi taşıma sapı var. Vidalarını da bu şekilde içten dışa bu şekilde sap kalktığı zaman kaldırıyoruz. İndiği zaman devam.
Evet arkadaşlar, bunlar da takozlar, ayaklar. Eğer tekerlek takarsak şu şekilde ayaklı gelmiş. Şöyle yapıyoruz. Buradan ters duracak. Vidayı buradan geçirdik. Şimdi anahtarımızla sıkıyoruz. Evet, şu anda bu şekilde diğer ayağı da hazırlayalım. Arkadaşlar şimdilik jeneratörümüzü yan çevirdik. Hemen takmaya başlıyoruz. Takamadık. Evet. Şimdi sıkıştırıyoruz. Arkadaşlar ustanın iyisi parça arttırırmış demişler. Bakın gördüğünüz gibi şu an 4 tane parçamız arttı. Tabii ki tahmin ettiğimiz gibi tekerlerin sağına ve soluna konulacak. Hemen onları koyalım. Arkadaşlar büyük pulu buraya yerleştirdim. Şimdi tekrar takıyorum. Evet. Küçük pulu da şu tarafa yerleştirdim. Küçük pulumuzu da buraya yerleştirdim. Şimdi pimini takıyoruz.
Pimleri yerleştiriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar üzerindeki açıklamaya göre içinde yağsız geliyor. Bakın böyle büyük bir huni göndermişler. Şimdi biz de yağımızı aldık. Arkadaşlar yağ için 10-40 uygun olduğu söylendi. SA olandan bakın şurada SA S türünden. Şimdi koymaya başlıyoruz. Bakın burada burayı açıyorum. Dolu, orta, boş diye. Hemen koyalım. Evet arkadaşlar. Bu şekilde yerleştirdim. Şimdi yağımızı koymaya başlıyorum. Yavaş yavaş koymamız gerekiyor. Bakın şurada geliyor, hemen doluyor. Yavaş yavaş 600 mililitre yağ koyuyoruz. Kılavuzunda belirtildiğine göre. Zaten yağımız şurada işaretli. Evet, daha koymamız gerekiyor. Arkadaşlar şimdi de benzinini koyacağız. Bakın burada benzin yeri. Ama yani şimdi ben tasarlamış olsaydım en azından benzin kapağını tam şuraya koyardım ki böyle benzinimizi koymamız kolay olsun. Şimdi ortada olduğu için huni olmadan koyamayacağız. Evet arkadaşlar, bu poşetin içinden de 2 adet anahtarı çıkıyor. Kutup başlarına bağlamak için vidalar, bujiyi falan diğer anahtarları sökmek takmak için buji anahtarı, 2 adet de 220 volt bağlama yerimiz ve bir adet de 12 volt bağlamalı maşa yerimiz. Hemen şimdi kutup başlarını bağlamaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir eksi kutubumuz ve burada artı kutbumuz var. Kendisi burada. Tamam. Şimdi hemen şuradan geçiriyoruz. Bu biraz zor olacak diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Şimdi sıkıştıracağım.
Evet. Sıkıştırdık. Şimdi hemen kutup başını kapatıyoruz. Evet arkadaşlar. Şu an artı kutup başını kapattım. Hemen eksi kutup başına geçiyorum. Orayı da devreye alalım. Vidamızı gönderiyoruz şuradan. Yandan. Evet. Sıkıştıralım. Evet. Kutup başımızı da kapattık. Arkadaşlar şu anda bütün takılması gereken parçaları taktık. Yağımızı koyduk. Benzinimizi koyduk. Şu anda kutup başlarımızı da taktık. Şu anda sırada ne var? Anahtarımızı takmak var. Evet, anahtar bu şekilde takılıyor. Yalnız şurada yan tarafta bir devre var ki benzini açıp kapatıyor. Yani off, kapalı, run, harekete geç, yürü. Şu an burası da açık. Şu anda sırada arkadaşlar tabii ki marşa basıp çalıştırmak var. Bakalım. Şimdi basıyorum. Haydi bismillah. Açtık. Hadi bakalım. Evet. Arkadaşlar şu anda çalışmadı ama bir tık dedi. Galiba akümüz bitik olabilir ama bir tık sesi duyduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu anda çalıştı. Galiba sıcaklığı söylüyor. Süreyi söylüyor diye düşünüyorum. Emin değilim. Şu anda her şey yolunda diye yazıyor. 236 volt verdiğini söylüyor. Sesi de bu şekilde. Yanında biraz bizim sesimiz kısık kalıyor gibi. Şu anda çalıştı. Ama buradan çalıştıramadık arkadaşlar. Bu şekilde. Evet.
Şimdilik bize hayırlı olsun. Kazasız belasız kullanmalar diliyoruz kendimize. Eğer sizin de ihtiyacınız varsa daha güzelleri, daha iyileri sizlerin olsun diyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kullanıcı deneyimlerimizi zaman geçtikçe paylaşacağız.